Bize bu eğitimi verirken emeği geçen tüm Büyükşehir Belediye Başkanımız, tekrar söylüyorum Fatma Hanım, Fatma Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bize eğitimde emeği geçen eğitmenlere ve tüm belediye çalışanlarına da teşekkür eder. Hoş geldin deriz. Yola çıkarken sloganımız şuydu. En iyi mutfağa sahip olan, en iyi kebabı, en iyi baklavayı üreten şehre en iyi kahveyi getirdik. Ve sizden aldığımız eğitim ve desteklerle şu anda sloganımıza yenisini ekledik. En iyi kahveyi en hijyen şekilde sunmanın gururunu duyuyoruz.
Sayın Bakanım, sizlere saygılarımızı sunuyoruz. Sizlerin liderliğinde bize göstermiş olduğunuz öncülükle Kenan Başkanımla birlikte de Tarımsal Hizmetler Daire Başkanımızla da birlikte de biz de çaba sarf ediyoruz. Burada emeği olan bütün arkadaşlara gerçekten teşekkür ediyoruz. İşletme sahibimizin bu kadar güzel bir yatırım yapması ve gerçekten hijyen ve temiz bir alan oluşturması bizim Gaziantep için yakışan bir işletme. Bunun için de biz işletme sahibimize de teşekkür ediyoruz.
Güzel.
Biz kebap, lahmacun, baklava aynı zamanda 500 çeşit sulu yemeği olan UNESCO'dan bu onayları almış bir şehiriz.
Evet.
Ama bir taraftan da biz fıstık ağacından menengiç kahvesi yapan bir şehiriz.
Evet.
Dolayısıyla kahve çok mühim. Kahve artık Mısır'dan gelmiyor. Kahvenin özeli, yerlisi bu 150 çeşidiyle Gaziantep'te. Kahvede de menengiç başta olmak üzere coğrafi işaretini almış bir şehiriz. Ama bir taraftan pandemiden sonra sağlıklı lezzetin başkenti olma hedefimiz var. İşte o yüzden bugün bu yaptığımız eğitimlerle de hijyen, içeriye girerken dezenfekte edilme, ateşlerimizin ölçülmesi, maske mesafe, gençlerimizin müşteriye nasıl davranacakları ile ilgili kısım eğitim istiyor.
Evet.
O yüzden hiç bilenle bilmeyen bir olur mu denen ve bir günü bir güne eşit olmayan bizden değildir diyen bir medeniyetten geliyoruz. Eğitim her alanda çok önemli, hayat boyu önemli. Bizim açıkladığımız olduğumuz bu eğitime katıldığınız için, bu sertifika programını aldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler.
Sağlıkta, hijyende, hizmette, kalitede ve lezzette fıstık gibiyiz.
Evet.
Soulmate Cafe, Cafe Break, fıstık gibi, her yer fıstık gibi, her şey fıstık gibi. Gaziantep'te her yer ve her şey fıstık gibi diyor. Herkesi 150 çeşit bu kahvenin sıcağından soğuğundan tatmaya buraya davet ediyoruz.
Bekliyoruz.
Ve inşallah burada geldikleri zaman hem lezzet var, hem hijyen var, hem sağlık var, hem güvenli bir alan var, hem iyi yetişmiş gençler var, toptan kalite var. Tebrik ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun. Bizler de çok teşekkür ederiz efendim.